Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Water Bottle yani şişe çevirme yani şişe yapma videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Bismillah. <laughs> Oh iyi iyi iyi. Hadi bakalım. İki. Aa, üf. Kötü. Olmadı. Şey, bu arada amaç kapak üstü durdurmak yani. Aslında ben bir önceki videoda durdurmuştum yani. Bir önceki videoda dediğim, e, bundan bir önce daha şey yapmıştım. Fazla uygulama olduğu için herhalde kaldırmadı. Korktum. Dur sen diyorum artık. Kar şey kardeş bana garizmi var senin. Durdu yani. Pek de. Ah duruyordu ya. Son anda düştü. <laughs> Kendi hilemi yapıyorum. Buraya koyuyorum düşüyor. Arkadaşlar bir önceki videoda da şey oldu. Halıda düz durdu. Buradan düştü. Bir önceki çekimde de öyle bir şey olmuştu. Olmadı. Oldu. Yok bu şişelerle benim yakında... Ah, niye durmadı bu ya? Durdu. Ciddi misin? Hayat benim için birazdan duracak. Neden artık bilmiyorum o da yani. Onu da siz düşünün. <laughs> Artık ağlayacağım. Dursan diyorum. Düşeceğin yere ya. Arkadaşlar geldi geldi böyle düştü. Düşünsenize burada düz duruyormuş. Oh! Rekor kırıyorum herhalde. Artık kapak üstü dursan diyorum da şu videoyu bitir, bitirsek. Yani yok arkadaşlar yani yanlış anlamayın. Video sonra yüklenmiyor arkadaşlar. Sonra <laughs> görüntülenme az oluyor. Olmadı. Arkadaşlar bu arada ben bunu hobi edindim neredeyse.
Altıma altıma kaçırıyordum az daha. Hı. Azıcık farklı yerlerde durduralım. Mesela ee, yok. <laughs> Yerde durduramam değil mi? Aynen durduramam. Yerde halı var çünkü. Burada durdururum belki. Çekmecede çekmecede olmaz herhalde ya. Oldu. <laughs> Yamuk oldu ama. Orada yarım puan sayalım. Hmm. <laughs> Arkadaşlar gardıroba attım, yere düştü, düz durdu. Ne kadar şanslıyım. Ve bir kez daha yapıyorum. Bu videoyu da bitiriyorum arkadaşlar burada. Yani son kez düz durduracağım. Kapak dur. Evet. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Bay bay.